Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir Robux'u sana vereyim yoksa ikiye katlayıp başkasına mı vereyim oynuyoruz, yapacağız arkadaşlar. Benim sizlere Robux dağıtısım geldi. Yanımda Kerem var arkadaşlar. Kerem bizim ekip üyemiz olduğu için o da olacak. Gel bu arkadaşımıza yazalım. Hemen sorduk. Bakalım ne diyecek.
Arkadaşlar o arkadaşımız cevap vermedi. Hemen bu arkadaşımıza sorduk. Bakalım ne diyecek. Hı, standını göstersin arkadaşlar, hemen gidiyoruz.
Arkadaşlar arkadaşımızın beş yokmuş. Şey biri yokmuş. beşi varmış. Nerede lan? Heh. Arkadaşlar şöyle hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şimdi bakalım başka arkadaşımıza soruyoruz. Arkadaşlar herkes bencil çıktı. Kendilerini istiyorlar. Stand dedik. Hemen şöyle takip edelim. Şu mu? Hayırlı uğurlu olsun sana da. Şimdiden güle güle kullan. Geldi mi? Gitmedi herhalde. From Inventor almışız biz arkadaşlar. beş alayım. Arkadaşlar şu arkadaş çekilse. Kerem de ben bir şey oldu. Şunu alalım. Hayırlı uğurlu olsun sana da. on gönderdik. beş olmadı arkadaşlar. Olsun. Yine de. Şimdi hangi arkadaşımızı soralım? Come on diyor. <laughs> Arkadaşlar yanlışlıkla bu arkadaşımıza on beş gönderdik. Kerem de verdi, yirmi beş olsun. Arkadaşlar neyse, bu videonun da burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.